Merhabalar. Ben şimdi sizlere bir flash'ı, bir U S B belleği nasıl virüsten korumalı hale getiririz? Yani virüs bulaşmayacak hale nasıl getiririz onu anlatacağım. Ve bu konuyu anlatırken hem en baştan başlayıp anlatacağım hem de çok basit, hiç kimse bilmiyormuş, yani hiç bilmiyormuşsunuz gibi anlatmaya çalışacağım. Öncelikle flash'ımızı takalım. Flash'ımızı taktık. Bakın içinde programlar var. Hepsini seçelim. Öncelikle tabii bu işlemi antivirüs programı yüklüyken bilgisayarınıza yaparsanız daha iyi olur. İçinde virüsler varsa onlar da temizlenmiş olur. Hepsini temizleyelim. Hepsini, e, kopyalayalım ve yeni bir klasör oluşturalım. Pardon, yanlış oldu. Yeni bir klasör oluşturalım. Bunun içine kopyalayalım. Kopyalama işlemi bitti. Şimdi şuradan dosyalarımızı görelim. Dosyalarımız bakın burada. Şimdi kopyalama işlemini yaptıktan sonra şimdi buradan tabi bunu bilgisayar, bu bilgisayar içinden de halledebilirsiniz. Şuraya tıklayıp bakın. Buradan da halledebilirsiniz. Buradan da halledebilirsiniz. Sağ tıklayıp biçimlendir seçeneğini seçeceksiniz. Tabi bu seçeneği seçtiğinizde dosya sistemi bölümü var. Bunu FAT otuz ikiden N T F S'ye çevireceksiniz ve başka bir şeye dokunmadan başlat diyeceksiniz. Tabi bir uyarı verdi. Biçimlendirme diskteki tüm verileri silecek diyor. Tamam. Silsin zaten. Çünkü hepsini kopyaladık. Evet, biçimlendirme de tamamlandı. Tamam diyoruz. Burayı kapatıyoruz. Daha sonra tekrar buraya geliyoruz. Bakın klasör boşaldı. Yani disk boşaldı. Biçimlendirdik. Şimdi ise buradan özelliklere gireceğiz. Tabi özelliklere girmeden önce arkadaşlar burada bir klasör açacağız. Bir klasör açalım ve buna dosyalar ismini verelim. Dosyalar ismini verdikten sonra U S B diskimize sağ tıklayıp özelliklere girelim. Özelliklerden güvenlik sekmesini seçelim ve düzenle butonuna basalım. Daha sonra ise burada yazma bölümünü izin ver altındaki yazma bölümünde tiki kaldırıp izin verme seçeneğini seçelim. Uygula diyelim. Buna evet diyeceğiz. Böyle bir uyarı çıkarsa buna da devam deyin. İşlem uygulanacaktır yine de.
Evet, şuradan tekrar tamam diyelim. Tamam diyelim. Şimdi arkadaşlar bakın, virüs bu bölgeye bulaşmaya çalışır daha çok. O yüzden biz bu bölgeyi kilitledik. Şimdi bir klasör oluşturmaya çalışalım. Bakın izin vermiyor. Devam dediğimizde, yeniden dene dediğimizde yine izin vermiyor. Bu dosyaya çalışma, bu dosyaya bulaşmaya çalışır. Şimdi burada dosyalar kısmına da sağ tıklayıp özellikler bölümünü seçeceğiz ve buradan güvenliğe, daha sonra ise düzenle bölümüne gireceğiz. Burada da yazmayı izin ver diyeceğiz. Tabii şimdi Flash'ın ana bölümüne izin verme dedik. Virüs buraya bulaşamayacak ama dosyalar kısmına izin vermemiz lazım. Biz işlemlerimizi buranın içerisinde halledeceğiz. Şimdi kopyaladığımız dosyaları tekrar kopyalayalım. Kontrol A, Kontrol C yapalım. Tekrar kopyalayalım. Bu bölüme yapıştıralım. Bu işlem bittikten sonra bütün dosyalarımız tabi eklenmiş olacak. Böylelikle işlem tamamlanmış olacak ve flash'ımız koruma altına alınmış olacak.